Evet, burada Bangkok mutfağını beğenmeyen ya da sevmeyenler için K F C. Şurada.
Evet, bir saat sonra K F C'nin önündeyiz dedik. Kendi kendimize artık. Zaten şurası
Evet, fotoğrafları
Şeyler var.
ilgimi çekti. Bangkok'un gece pazarı, hediyelik eşyalar dükkanları. Evet. Uzanmış bu da. Oturmuş bu da. Ee, burası filler ülkesi tabii. Candle.
Arkasında çok.
Aynı zamanda sokak yemekleri, restoranlar ve
Turkish Kebab House.
tabii ki meyveler. Bangkok. Evet, fiyatlar da burada görülüyor. Ağır bir tütsü kokusu var. Oo, keskin bir koku. Evet, Turkish Kebab House. Tayland'da son tercih edeceğim şey olabilir.
Bakalım yani.
Aynen, bir dolaşalım her yeri şöyle.
Biz zaten diğer tarafı daha bakacağız. Yani şöyle diğer tarafı var ya.
Oo. Şöyle fiyatları göstereyim. Hmm. <laughs> Güzel bir görsel. Şöyle
อาหารไทยจ้าไทยฟู้ดซีฟู้ดนะคะมาดูก่อนได้นะจ้าไทย
deniz ürünleri. Evet. Abidin sen mutluluğun resmini çizebilir misin? Diyerekten mutluluğun resmini çizmeye çalışıyor. Ama zaten buradaki herkes çok mutlu. Evet.
Bence fark etmez. Ama tamam hadi gidelim sağdan sola. Bu, bu hediye mi veriyorlar yani?
Evet, çekilişi gibi.
Herhalde. Arabayı koymuşlar.
Ee, şey var galiba, çarpımız var kızlar, paralarımızı değiştirelim mi?
Aa, şey, Sema senin...
Evet.
Sema bir dene bakalım sen.
Her yerde change office'lar. Bangkok. Oo. Evet, Bangkok'ta e, kirlenmiş ya da renkli paralar geçmiyor. O yüzden döviz getirirken mutlaka dikkat edin. Bu konuda Tayiller çok katı. Evet, nakit para konusunda çok titizler. Aynı zamanda Türkiye bankaları üzerinden çektiğiniz nakit paralardan çok fazla komisyon çekilebiliyor. Genellikle iki yüz yirmi baht komisyon alınabiliyor. Buralarda masaj yağları bulmak mümkün. Evet. Sokak lezzetleri ve fiyatlarını şimdi göreceğiz. Karidesler. Evet. Mis gibi kokuyorlar. <laughs> Evet. Her türlü envai böcek. Biraz Türkler yoğunlukta. beş al bir öde ha. beş tane satın al bir öde. Evet. Şurada içecekler.